Aha, Fre. Fre. En sevdiğim. Hala deniyor itmeyi. Öldün çık, öldün. <laughs> Bir de deniyor kaçmayı pezevenk. Kuleye de ölemeyeceğim. İpisi falan yok değil mi lan? Selam arkadaşlar. Bugün ormanda AD Shaco oynuyorum. İyi seyirler. Pırasa. Sezon 14 öncesi yama geldiği zaman yeni değişikliklerle beraber Shaco rehberi gelecek. O yeni duvarlardan nasıl geçilir, nereden geçilir, yeni itemler falan. Hepsini anında çekeceğim. Bunun için tabi videoları beğenmeniz ve yorum atmanız iyi olur. Kanalın gelişmesi açısından. Bu aralar biraz daha fazla video atmaya çalışacağım. Günlük gelebilir. Yapmaya çalışacağım. Yine beğeniyorum. Beni motive ediyor. Şimdiden teşekkürler beğenenlere. Beğenmeyenlere. Saldır! Jungle farkı geldi. At o sıçrayı at. <laughs> Sıçrasını bekliyorum şu an. Hayır ya. Niye onu öldün şimdi? Abi öleceksin kesin. Ben şimdi farm çalmak zorunda kalıyorum. XP çalmak zorunda kalıyorum burada. Ben kötü bir insan mıyım şimdi?
Oh, iyi aldık.
Şimdi Rengar'a gidelim. Canımız biraz az ama. Rengar. Bye bye. Enayi. Sıçrasını bekledik ya atmak için. Klasik. Şimdi JS gelip bizi kesecek. Biz de mid'e söveceğiz. Normalde çıkmalıydım. Yani mid'in takip etmesi lazım. Normali o zaten de. Gel ana senin. Oğlum ben bunu keserim lan. Bir dakika. Kaç. Kaç. Takımda takip etme özürlülüğü var. Adamı kestim çünkü iyi oynadım biliyorsunuz, gördünüz. <laughs> Şu arkaya bir şey atarız. Ha.
Da. Grasa.
Reklam vakti beyler. YouTube video çekiyorum. Abone olursunuz. Majester kanalı adı.
Aha. Öleceksin bak. Öleceksin. Öleceksin. Korkutma adamı. Sıçrasını aldık. Güzel. Sinsi bir bekleyiş. Rengar geliyor oğlum ya. Kötü oluyor bak. İşler boka sarmaya başladı. Ananı sikeyim. Göründük. Aa, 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 aa. Uhu. Enayi. Kunku. Görmüyor team diyor. Sana da kol. <laughs> Aa, kudurdu, kudurdu. Kudurdu uşak. Bak şimdi. <laughs> Enayi. Saldır.
Oğlum belli etme o kadar. Adama söyleseydin kanka. Adama söyleseydin kanka. Shaco burada diye.
Saldır. O oçu kesin kanka. <laughs> Enayi. Bunu saldık. Yavaşlattım, kata yetişsin artık. Kata ama kata ya. Hiç mi Jakres izleme? O benim. Rengar. Konuşsana oğlum. Konuşuyordun. Yoksa korktun mu? Ha, köpek. Hadi. Bum bum bum. Oyun bitti yani. Şu an görüyorsunuz. Normalde ejder almamız lazım. Normal olmayan ne var bilmiyorum ama. Yardım gelmezseniz ejder almam. Sonuçta hepimize buff veriyor.
Aha, buldum seni. Çocuk adam. <laughs> Ah, çok kötü oynadım ya. Ulti misklik attım arkadaşlar. Çok kusura bakmayın.
Rengar, benden kaçış yok. Sana ikinci bir delik açacağım.
Yoğumu basıyoruz, free alıyoruz. Aha, Fre. Fre. En sevdiğim. Hala deniyor etmeyi. Öldün çık, öldün. <laughs> Bir de deniyor kaçmayı pezevenk. Kuleye de ölemeyeceğim. İpisi falan yok değil mi lan? Rengar'ı hissediyorum. Buradasın. Ultim yok bu arada ama olsun. Enayi. Salır. Enayisin. Adamın mental güzel ha. Ha, köpek. İlk kule. Kule daha mı alıyoruz lan? O parayı isterim. Oh. Bir tane daha kafa at bakayım. Dünyanın en iyi vadisi olabilir ya. Otoban açtık. AK Parti ile yarışıyoruz. Rengar. Totemli mi lan yoksa? Hadi. Ya. Aklını okuyorum pezevengin. Orada bir şeyler denemeye çalışıyor. <laughs> İğrenç bir adamsın dedi. Övgü mü? Bence övgüdür. Benim hoşuma gitti. Geber lan. Lan. Lan.
Ölmedin değil mi sen? Güzel denedi bu arada. Refleksi iyiymiş. Gir. Aha tek yiyor.
Neredesin Zaya? Saldırmıştım sonra gittin bir yere.
Beni deneyeceğim mi? Ananı sikeyim. Yes.
Sizin takımdan fazla kilim var. FF neden yok? Gerçi Rengar zevk alıyor bence.
Rengar. Ne olursa olsun Rengar'ı çıkarmalıyım. Kaçtı piç. Ha, sen bana skill mi tutturacaksın ha köpek? Bizimki geberiyor. Ben de burada free bir kill gördüm. Bedava kasıyor pezevenk. Hiç sevmem. Savaşacaksın. Savaşarak kasacaksın. Korkak. Ignite boşuna gitti ya. Karını aldım. Rakan. Zaya. Yaklaş balım. <laughs> Enayi. Oğlum çok vuruyorlar lan. O doge'u gördünüz ama. O doge'u gördünüz. 5 kişi gelin. Çoğu. Tank lazım. Tank lazım oğlum. Tank lazım ne? Tank lazım oğlum. O item ne? Baron baitliyorlar çalıda, ölme. Beni deneyeceğim mi? Ben akıllanmadın ha. Deniyor ama o az daha kesiyordu bezenk.
Tamam. Enayi konuş. Enayi olduğunu biliyor en azından. Aha. Enayi konuşsun diyorum. Adam diyor ki bana diyorsun. <laughs> Oğlum. Yapmayın ya. Yapma ya. Yapma. Yapma. Sıçrası da yok. Öldü. Sadece ölmedin. Hani tek yapman gereken şey ölmemek. Bence okeydi ya. Rengar'ı 15 kere kesmek de yeterli. Ama kazansak yine iyiydi ya. GG. <laughs> Laf yapıyor bir de.